Nerede kaldın Ferit?
Vallahi bu beni kaçırdı desem yeridir ha. Gelmek bilmedim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Araba canavar gibi ha. Maşallah.
Beğenmene sevindim Ferit.
Ferit, arabada bir hasar yok değil mi?
Abla o nasıl soru öyle ya? Yok tabii ki hasar falan.
Yani ufacık bile bir çizik yok.
Ablacığım niye böyle sorular soruyorsun? Ben çocuk muyum arabayı sağa sola çarpacağım için?
Ya tabii, bu kağıtlarını saymayayım istiyorsun.
Şimdi hiç gerek yok böyle sorulara. Ben kahve yapacağım. İsteyen var mı?
Yok sağ ol, ben de zaten kalkıyordum.
Ha tamam iyi. Bu arada araba için çok teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz.
İyi günler.
Ya oh be, oh be. Ya Firuze sen bana küsken var ya benim dünyam allak bullak oluyor.
O zaman sen de söz dinleyeceksin.
Tamam, söz. Gözünün içine bakmadan asla adım atmayacağım.
İyi tamam. Hadi git uslu uslu.
Tamam gidiyorum. Yarın gelip seni alacağım ha.
Tamam. Hakan dur. Arabanın anahtarı.
Ha evet, anahtarı unutmuşum arabanın.
Hakan! Hayır yani gerçekten bulamıyorum kendime konserde giyecek bir şey ya. Ay hayır. Bu ne böyle? İçim çürümüş resmen benim. Benim acil alışveriş yapmam lazım. Ya deli ya. Gitmiş benim en sevdiğim gruba bilet almış. Hayır ben de söylemedim ki bu grubu sevdiğimi. Yani benim dinlediğim şeylerden anlamış. Bir adam nasıl bu kadar kaba olup aynı zamanda bu kadar zarif olabiliyor? Of, o bir de çok güzel giyiniyor ya. Benim de onun yanına yakışmam lazım. Ne yapsam? İnternetten bakayım bence ben. Evet yani.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.